İyi bir savaş ve kötü bir barış hiç olmamıştır demiş bundan tam 100 yıl önce Benjamin Franklin. Merhabalar dostlar, işte yine dopdolu ve başka videolarda kolay bulamayacağınız özel analiz ve detaylarla karşınızdayım. Vakit kaybetmeden konu başlıklarımıza hızlıca göz atalım. Artık bir Rusya-NATO savaşına dönüşen Rusya-Ukrayna savaşında en tepe noktaya gelindi. Kontrolü tamamen Batı'nın eline bırakan Ukrayna hükümeti tüm Avrupa'yı ateşe atmak için her şeyi yapmaya hazır ve uğraşıyor. Afrika'dan kovulan lejyonerlerini Ukrayna'da telef eden Macron şimdi de Mirage 2000 savaş uçaklarını Ukrayna'ya göndermeye kalkıyor. Ukrayna'da bu defa da Kolombiyalı bir paralı asker yakalandı, yakalanan Kolombiyalı kandırıldığını iddia etti. Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'da askerlik yaşının 18'e düşürülmesi için Zelenski'ye baskı yapıyor. Eski bir CIA uzmanı bu baskının ABD'nin Zelenski'den kurtulmayı amaçladığı için yaptığını iddia etti. Dostlar, gördüğünüz gibi video içeriğimiz oldukça dolu. Her zaman olduğu gibi videoya başlamadan önce sizlerden birkaç saniyenizi ayırarak beğenmenizi ve kısa da olsa bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Ayrıca arzu edenler sembolik rakamlarla katıl butonuna tıklayarak bana destek olabilir. Yapan herkese şimdiden sonsuz teşekkürler. Evet dostlar, Ukrayna'da yaşanan savaş tepe noktasına çıktı dersek abartmış olmayız. Artık bütün kartlar açık oynanıyor ama ne yaparlarsa yapsınlar Batı başarılı olamıyor ve durumu seve seve kabullenmeye başladılar. Bu oyundaki bütün figürler içerisinde Fransa lideri Macron kesinlikle ayrı incelenmeyi hak ediyor. Çünkü yaptıkları, söyledikleri birbirini tutmuyor ve ülkesini ateşe atmak için elinden geleni ardına koymuyor. Eski videolarımı takip edenler bilir. Fransa Amerika'dan kovulan lejyonerleri Fransa'ya sokmamak için bunları Ukrayna'da sıcak çatışma alanına kıyma olmaları için yollamıştı. Tabii bunda o paralı katilleri ülkeye sokmamak için büyük protestolarla karşı koyan Fransız kamuoyunun da etkisi çok büyük. Yapılan her hareket, edilen her söz kayıt altında. Bunu en iyi bilenlerden birisi de Macron olduğu için ileride yargılanabileceğini biliyor. Bu sebeple battı balık yan gider diyerek artık hiçbir şeyi gizleme gereği duymuyor, açık seçik yapıyor. Şimdi Macron efendi tutturdu, Fransa'nın Mirage 2005 savaş uçaklarını Ukrayna'ya verelim, pilotları da eğitelim. Az gelirse bununla da yetinmeyelim, Ukrayna ordusunun askerlerini de biz kampa sokup yetiştirelim dedi. İşte aynen de söylediğim durum budur dostlar. Bu işlerin sonunda yargılanacağını bilen ve hesaplayan Macron artık tüm düğmelere aynı anda basarak oyun oynamaya çalışan ergenlere döndü.
Korku insana neler yaptırır, mantığını nasıl yok eder birlikte görüyoruz. Tabii Macron kendisini o koltuğa taşıyan küresel efendilerine de yaranmaya çalışıyor elbette. Hem de bunu kendi ülkesini ve insanını ateşe atma pahasına yapıyor. Elbette bu kesinlikle lafta kalacak ve hayata geçmeyecek. Dedim ya, Macron küresel patronlara yaranabilmek adına böyle konuşuyor ama Rusya'da yapılan seçimleri de tanımadığını söylemesine rağmen hemen ertesinde Kremlin'de Putin'in başkanlık törenine büyükelçiyi de göndermişti. Çevir kazı yanmasın hesabı, aklı sıra. Haydi diyelim ki bizi çok şaşırtacak şekilde Fransa kendi savaş uçaklarını Ukrayna'ya verdi. O zaman soruyorum size, öncelikle bu savaş uçaklarını kim uçuracak, haydi söyleyin bana. Konuyla ilgili olanlar bilir. Ukrayna'ya bir miktar F-16 da hibe edilmişti ve aylardır pilotları eğitmeye çalışıyorlar. Ve bu eğitim aşamasının oldukça kötü gittiğine dair dedikodular birçok kaynaktan açıkça telaffuz ediliyor. Hemen size bunun neden kötü bir proje olduğunu şu somut bilgiler ışığında açıklamaya çalışacağım. Ukraynalı pilotlar öncelikle NATO standartı uçaklarla değil uçmak, savaşmak konusunda eğitimsiz arkadaşlar. Eğitim aldıkları ve kullandıkları uçaklar Rus envanterindeki savaş uçakları. Yani tamamen yabancı oldukları uçaklar bunlar. Bu uçaklar araba değil, direksiyona otur, biraz alış sür gibi bir şey yok. Bunlar sesten birkaç kat hızlı uçabilen savaş uçakları, her şeyleriyle birbirlerinden hem teknoloji olarak hem diğer detaylar olarak çok farklı uçaklar. ABD ve Romanya'daki Ukraynalı pilotlara aylardır hem bir yandan İngilizce öğretmeye uğraşıyorlar hem de savaş uçağı eğitimi vermeye. Geçtiğimiz günlerde bu pilotlar yerine acaba emekli NATO pilotlarını mı görevlendirsek diye de kendi aralarında sesli olarak tartışmaya başlamışlardı. Tabii emekli olan hiçbir NATO pilotu kafayı yemediği için böyle bir görevi kabul etmesi mümkün değil. Az önce de Politico üzerinden kontrol ettim ve bu pilotlarla ilgili dün yeni bir haber yayınlanmış dostlar. Virgülüne dokunmadan tam tercümesiyle haberi size aktarıyorum. ABD Ulusal Muhafız Sözcüsü Erin Hennigan mezun sayısını ve tam mezuniyet tarihini belirtmedi. Ancak ilk grubun eğitiminin tamamlandığını belirtti. Politico ayrıca isimsiz bir kaynağa göre de yeni eğitim almış pilotlar şimdi eğitimlerine Avrupa'da devam edecek diye duyurdu. Herhalde bu pilotlar savaşa ancak Ukrayna barış masasında oturduğunda yetişebilir. Dedim ya, Macron'un Mirage 2000 savaş uçağı verme planı sadece Macron'un asla gerçeğe dönüşmeyecek bir fantazisi dostlar. Adamlar aylardır İngilizce öğrenmek ve F-16'ları uçurabilmek için eğitim üstüne eğitim alıyor ama sonuca halen gidilemedi. Bütün bunların üstüne şimdi de Fransızca öğrenecekler ve bambaşka bir uçak için eğitim alacaklar.
Balık kavağa çıkınca. Haydi hepsini geçtim. Ukrayna hava filosunda kaç tane pilot var yahu? Ukrayna Hava Kuvvetleri tarihinde hiçbir zaman çok geniş olmadı ki. Az sayıdaki yetenekli pilotlarının büyük kısmını da zaten Rusya-Ukrayna savaşında kaybettiler. Bu işin doğrusunu öğrendiniz dostlar. Siz bakmayın bizim manipüle edilmiş basında çıkan çakma haberlere. Yok F-16'lardan sonra şimdi de Fransız Mirage savaş uçakları bütün seyri değiştirecek başlıklarına. Önce F-16'ları uçurup savaşta bir kullanmayı denesinler, sonra Mirage'lara sıra gelir. Ukrayna'da savaşacak kimse kalmadığı için Latin Amerika'dan ithal edilen kiralık askerlerden önceki videolarda bol bol bahsetmiştik. Dün yeni bir görüntü yayınlandı. Rusya Savunma Bakanlığı, Ukrayna ordusu saflarında savaşan ve çatışma bölgesinde Rus ordusuna teslim olan Kolombiyalı paralı asker Angel Cardenas Montilla'nın bir videosunu paylaştı. Paylaşılan bu videoda Kolombiyalı militan, "Ukraynalılar bizi kandırdı, bir binayı koruyacağımızı söylediler. Ama bizi doğrudan cephe hattına gönderdiler" itiraflarında bulundu. Rus askerleri teslim olan Kolombiyalı 33 yaşında olduğunu, daha önce Kolombiya'da polis olarak çalıştığını ve savaş deneyiminin olmadığını anlattı. Şimdi sıkı durun, TikTok'ta gördüğü bir ilan üzerine Ukrayna'ya geldiğini söyleyen Montilla, bir atış poligonunda düzenlenen hızlandırılmış eğitim sırasında Kolombiya vatandaşlarından oluşan 10 kişilik gruba ateş etmenin nasıl bir şey olduğunu, el bombalarının nasıl kullanıldığını ve saldırıya benzer temel bir şeyler gösterdiğini belirtti. Yabancıların nereye geldiklerine ilişkin net bir anlayışa sahip olmadığı için Ukrayna ordu komutanlarının onları kandırdığını kaydeden Kolombiyalı esir, kendisine söz verilen ilk ücreti bile alamadığını belirterek sözlerini şöyle sürdürdü. Gelir elde etme ve anlamadığımız bir şeyi yapma isteği yüzünden şimdi bir ayağımız mezarda. Çünkü bizi yalnız bıraktılar, hiç destek vermediler. Ne bekliyordun ki kardeşim sen oraya giderken? Ukrayna ordusu gördüğünüz gibi TikTok'ta ilanla asker topluyor. Bu gerçek bir trajedidir. Siz ne dersiniz? Bu arada yeri gelmişken konuşurken artık osuruğunu tutamayan, havada olmayan elleri sıkan, kürsüden inince hep yanlış tarafa giden istikrar abidesi Biden, ABC News televizyonuna verdiği demeçte İsrail'in Gazze operasyonundan bahsettiği sırada Refah'ı Rusya ile karıştırarak yeni ve tarihi bir gafada imza attı. Sık sık dil sürçmeleri yaşayan ve bu nedenle gaf makinası olarak adlandırılan Biden bu sefer İsrail ordusunun Rusya'yı istila etmeyi planlamadığı yönündeki sözleriyle alay konusu oldu.
Gördünüz, Biden'a göre İsrail Rusya'yı istila etmeyi planlamıyor. Şuna bakın yahu, küresel şirketler işte böyle piyonları kullanarak devletleri idare ediyor arkadaşlar. Zaten en büyük rakibi Trump'a göre de Biden konuşmadan önce bir şeyler kullanıyor ki inanırım, çünkü böyle aptallıkların başka hiçbir izahatı yok. Bu osuruğunu tutamayan ve olmayan sandalyelere oturmaya çalışan adam geçen hafta Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin Moskova ve Kremlin'e ABD yapımı silahlarla saldırı düzenlemesine izin verme niyetinde olmadıklarını söylemişti. Daha bu açıklamanın mürekkebi kurumadan da Ukrayna'ya Rusya topraklarını ABD silahlarıyla vurması için verilen iznin Batı'yı savaşın içine sürükleyebileceğini itiraf etti. Neyin kafası bu arkadaşlar? Vallahi çok merak ettim ki ne diyeyim. Evet dostlar, şimdi de Ukrayna'daki yeni tartışma askerlik yaşının 18'e düşürülmesi. Ukrayna artık savaşacak asker bulamıyor, bunu biliyorsunuz. Ukrayna sokaklarında asker kaçakları ambulans, kargo, pizza ve dondurma aracı süsü verilmiş araçlarla yakalanıyor, büyük olaylar çıkıyor ve trajik görüntüler yaşanıyor. Şimdi de son kalan Ukraynalıya kadar bu savaş devam edecek diyen ABD askerlik yaşının 18'e düşürülmesi için Kiev'e baskı üstüne baskı yapıyor. Bu defa yine eski bir üst düzey CIA yöneticisinden konuyla ilgili çok çarpıcı bir açıklama geldi. Eski CIA mensubu Philip Giraldi, ABD yönetiminin Kiev'e orduya seferberlik yaşını 18'e indirmesi yönündeki baskısını Vladimir Zelenski'nin popülaritesini düşürerek koltuğuna başka birisini oturtma isteğine bağladı. CIA'nin eski üst düzey yetkililerinden olan terörle mücadele uzmanı ve gazeteci Philip Giraldi açıklamasında ABD Başkanı Biden ve çevresinin artık savaşın kaybedildiğini anladığını ve Zelenski'yi de tam yenilgi gibi görünmeyecek ve toprak tavizleri konusunda diyaloğa izin verecek bir tür çözüm önünde engel olarak gördüğünü düşünüyorum ifadesini kullandı. Bakın, eski CIA mensupları birileri yönlendirmeden ve izin vermeden çıkıp bu şekilde konuşmazlar, konuşamazlar ve açıklama yapamazlar. Buradan çıkaracağımız en büyük sonuç, her zaman söylediğim gibi aslında Batı bloğunun bu yenilgiyi şimdiden kabul ettiği. Tabii ABD içinde de birbiriyle rekabet halinde olan ve çatışan güç odakları da var. Küreselci kesim artık deliliğin dağlarında dolanırken diğer bir kesim de mantıklı hareket etmeye çalışıyor. Dostlar, yine söylüyorum, bu savaş büyük olasılıkla bu sonbahara doğru sonuçlanacak ve Ukrayna barış masasına Zelenskili veya Zelenskisiz oturmaya zorlanacak. En kötü barış en iyi savaştan çok daha iyidir. Videomu izlediğiniz için teşekkürler dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.